Takılacağım dedi.
C E.
Bas bas. Hiç dönmüyor lan. Ay sa- sakin ol oğlum biz. Biz usta alan ırkçılardanız ha. Sikerim yani. Hop oy.
Ya gidelim.
Bitmedi oğlum, bitmedi ya.
Kalsın hepinize bedel beyler.
Reçeli döktüm arkadaşlar. WhatsApp'ın üstü.
İyi ki doğdun Ali. İyi ki doğdun Ali.
İyi ki doğdun. İyi ki doğdun Ali.
Oğlum reklam çıkıyor. İyi ki doğdun şarkısı açacağım, reklam çıkıyor.
Güzel. Al çek çek çek.
Şak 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 şak.
Bravo.
Çok teşekkürler. Hiç beklemiyordum.
Ya.
Olsun Ali. Pastayı düşüreceksin oğlum.
Ali. Müziği çek.
Bıçağımız yok.
Adamlar. Bıçağımız yok, nasıl yiyeceğiz?
Bıçak yok abi amına.
Aşağıdan alın.
Aşağıdan alın.
Oğlum ben
Klasik yurt odası. Beyler kolay gelsin.
Anasını dövmeniz mantıklı ya.
Ya da baştaki harfi değiştirmeli miyim?
Hanımlar hoş, kolay gelsin.
Şurada evet maç izleyen yok F M oynayan bir arkadaş var. Şurada iki tane satranççı gerçek. Burada bir tane seyirci var.
Amına koyayım, son dakika golü yiyoruz ya.
İyi güzel. Böyle şey.
Bunlar da kart oynuyor.
Ben yiyeyim ya.
Şöyle bir şey yapayım.
elli lira
Tamam.
Siz bir atın bakayım ne var ne yok.
İşte gerçek bir yurt odası.
Nerede o? Aa. Orada lan. İlk defa korkutmadı. İlk defa.
Evet, günlük kaykay rutini gidiyoruz. Şu an yoldan iniyorum. Bakalım hızlanıyoruz şimdi. Kaykay sürüyordum ve şöyle bir evle karşılaştım. Bayağı güzel. Yani beğendim. Cam aç.
Evet ben de ya.
Kombin tamam. Hadi gidelim. Sinan, Sinan, Sıla <laughs> kurtardı Sinan'ı. Yolculuk nereye? Ulan motor. Bütün açımı kapattım. Neyse şuradan geçelim.
Sakla kederleri yolculuk. Evet, şu an güzel gidiyoruz. Hop, atladım. Bravo. Şimdi sağa döneceğim, inşallah araba gelmez ben dönerken. Gelmiyor. Baktık sağımıza solumuza ve iniş başarılı. İnmeye başlayabiliriz.
Ya buraları kesiyorsun. Bana adımız çıkmasın.
Hayır.
<laughs> Hadi.
Şuna bak.
<laughs> Aç dişini, aç dişini.
Ali kalk gidelim Ali.
Hayır hayır. Şimdi mi yaşıyorsun?
<laughs>
Ali ile tanıştırdığım için size özür dilerim.
Oğlum oha. Dur ben de ağzını
Ege kaykayını da götürüyor.
Hayır hayır dursun. Hayır ben.
Bay bay.
Ya bay bay. Ya sen niye bu kadar salaksın? Ne oldu Ali?
Ne oldu Yalçın?
Ya. Park, parkta oynayan çocuklar. Çekecektim, niye? <laughs>
Yapacağım ben bunu ya.
Bütün kaykay kum oldu. <laughs>
Bak ikisinin arasında kaldı.
That's hard. Sen dene, ben de deneyeceğim.
Nice try.
Whee! Aha. Burada kaykay deniyor. Yakın.
Ver ben yaparım.
Zaten burada yere çarp. Pop yapamaz.
Ben yaparım.
<laughs>
Ben yaparım.
Evet.
Yaparsam beş bin dolar veririm.
Hayır.
Pop yapamıyor kanka, sürtme sesi geliyor.
Mümkün değil. Mümkün değil. That's not possible. Şimdi Kingpin deniyor. Kingpin. Kingpin. <laughs> Kingpin. Ben hiç yapamamışımdır bu şey salınma.
Kanka ileri giderken böyle kendini geri veriyorsun. Düz yapıyorsun.
Evet.
Vücudunu bak. Böyle yapınca hızlanıyorsun.
Hı hı.
Böyle yapınca.
Alttan veriyorsun ya, alttan veriyorsun.
Biliyorum biliyorum da beceremiyorum işte.
Gel. Gel otur istediğin.
Deneyelim. Evet, gerçek salıncakçılar. <laughs> Aha. Şov yaptı.
Şoke.
Ömer mükemmel bir atlayış.
Salıyor.
Bilmiyorum. Ha. Olabilir. Hey. Haydi. Bravo. Helal olsun.
Bana dokunma. Dokunma bana. Tam dokunuyor mu şu an? Hayır dokunma, tamam dokunma. Dokunma dokunma.
Adam ayağına kalksa gelse atar.
Oğlum belki atar lan dur.
Oğlum bu abanıyor sadece. Teknik yok, bir şey yok. Bak abanacak sadece.
Öyle mi diyorsun?
Bak bak kafaya bak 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 bak.
At.
Bak bak.
<laughs>
Bak var ya yumurtladım burada.
Vallahi fırlatacaktı ya.
Zaten yerine değdi de işte şey yapamadı.
Al amına koyayım bunu da ya.
Önünde dört beş herkes zahmet görsün anlasın artık ya.
Aa. <laughs> Aa, nasıl kurtaramazsın onu?
Abi inanılmaz. Aga
Bu arada dağ taşa fırlatabilir topu. Ortaya abanacak.
beş dört yenileceğiz.
Yok be salak.
Attın lan.
Oy.
Yalnız o penaltılar da çok uzadı yeter ya.
Harbiden ha.
Çok Ay.
Ay.
Of. Oğlum da Volkan Demirel gibi.
İsmail hadi İsmail, hadi İsmail.
Hadi gönder.
Yediniz.
İsmail lan.
Gönder gelsin.
Yediniz. Kolay gol. Kolay gol.
Elendi.
Bir şey olmaz oğlum seneye.
P T D'de ikinci
Ali.
Eşek sarayıma çaktılar.
<laughs> Ya oğlum yapma. <laughs> Arabanın baş düşmanı kasisler.
Elini çek. Aç ağzını.
Sıkacağım mı gerçekten?
Oğlum abi. Oğlum.
Yine mi çekiyor?
Tadını güzel yapan sosu mu öyle? Oğlum.
Ne var bir tane
<laughs> Düğünlerde çekilen var ya. <laughs>
Oğlum patates inanılmaz iyi.
Prenses.
Efendim?
Üstüne alınma.
Önde bak bir takım. Hey. Hey, hey. Oy. Sakin sakin sakin. Emir. Emir. Arkandayım. Tamam tamam. Arkandayım. At at. At kenara.
Ufak bir şey ya.
Yusuf'tan Ayberk'e yılbaşı hediyesi.
Teşekkür ederim.
Bana da. Aa, cansın.
Ne bu?
Ünlü YouTuber. Bak bak bak.
Love, sana love.
Ünlü YouTuber Egemoon İyisi. Sende ne yazıyor? Ağır abi yazıyor mu sende?
Yok ben Love is ort yazıyor.
Ayberk abim yazdı.
Yani benden hoşlanıyor.
E,
Şey bu şey değil mi ya? İyi ki yanımda yatıyorsun.
Tabii.